Öncelikle geçmiş olsun, ameliyat işlemleriniz tamamlandı, ameliyat sonrası süreçte nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ameliyat sonrasında sizi bir süre daha misafir edeceğiz. Servis doktorlarımız ameliyat olduğunuz gözünüzü kontrol edecek ve ilk göz damlalarınızı damlatacaklar. Taburculuğunuzun uygun olması halinde taburculuk kartınız ile taburcu edileceksiniz. Taburculuk kartınız, kimlik bilgilerinizi, tanılarınızı, yapılan ameliyatı, kontrol muayene randevunuzu, kullanacağınız ilaçları ve dikkat edilmesi gereken hususları içermektedir. Tanılarınız ve ameliyat bilgileriniz bu satırda, ameliyat sonrası kullanacağınız ilaçlarınız bu satırda, ameliyat sonrası kontrol randevunuz bu satırda mevcuttur. Ameliyatınızdan sonra bir hafta boyunca gözünüze su değdirmeyiniz. Gözünü ovalamayınız ve ağır işlerden kaçınınız. Belirtilen tarihlerde taburculuk kağıdınız ile birlikte kontrol randevularınıza geliniz ve damlalarınızı kağıdınızda yazıldığı gibi kullanınız. Ameliyatınız sonrasında doktorunuz farklı bir damla eklemediği sürece kliniğimizde rutin olarak kullandığımız iki adet göz damlanız olacak. Damlalarınızı ilk gün yatana kadar her saat başı, ertesi gün ise sabah kalktıktan sonra yatana kadar iki saatte bir kullanmanız, daha sonraki günlerde size verilen şablona göre ilaçlarınızı azaltmanız gerekmektedir. Göz damlalarınızı damlatmadan önce ellerinizi yıkayınız. Kafanızı geriye doğru yaslayınız, yukarı bakınız, alt kapağınızı hafifçe aşağı çekerek oluşan keseye damlanızı damlatınız. Farklı göz damlalarınızı lütfen beş dakika ara ile damlatınız. Göz damlalarınızı hastaneden çıkarken taburculuk kartınız ile birlikte hemşire masasından temin edebilirsiniz. Kliniğimizde mevcut olmayan bir damla kullanmanız gerekirse reçete yazılarak size verilecektir. Etlik Şehir Hastanesi Göz Kliniği olarak acil şifalar, güzel görüşler dileriz.